Of anne ya, yemek hazırladın mı? Tamam tamam hazırım ben. Gelin çocuklar. Ee, aa, dışarı çıktık. Yaşasın. Nereye gidiyoruz? Nereye? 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 Eve mi? Eve gideceğiz umarım. Ben eve girmek istiyorum. Aa, bu seti mi aldın anne bize? Çok mutlu oldum ben. Şarkı söyleyeyim. Neyse boş ver, söylemeyeyim. Ya Rabbim ya, sinirimi bozdu bu. Selam. Şurada. Anne. Anne. Selam. Ne haber? Oho. Abi ya. Abi ya. Abi ya yok bitti. Abi ya. Ablam buradaydı. Ablam nereye gitti? Şurada abi ya, neredesin? Ana. Anne. A, anne sen me me melek misin? Ben melek miyim acaba? Bunu merak ettim. Efendim anne. Efendim. Evet. Melek annem yemek yapacak. Tamam. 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 Televizyon izleyeyim bu. Annem öyle diyor. Kızım sen televizyon izlemeye devam et, tamam mı? Ben oraya o sırada yemek yapacağım. Tamam anne. Aha. Bakayım ya, of ya, yine mi bu ya? Uf, her televizyon açtığımda nedense hep bu çizgi film çıkıyor. Ya of, sinirimi bozma benim şey. Hı? Kızım T V izlemeye devam et, tamam mı? Anne tamam. Sesim gelmiyordu herhalde. Anne tamam, televizyon izlemeye devam edeceğim de. Ya ben niye hep şanssızım ya? Bu televizyon kanalı hiç sevmiyorum ve bana çıkana bak ya. Aa. Aa, bu neydi? Swoosh, Zups Dance. Aa, ben bunu yapabilirim. Kolay yapıyorlar bunları.
Ya bunlar neden bu kadar kolay oluyorlar diye soruyorum ben. Zaman hatta e, ters takla tabii hemen atalım. Hmm, ay kolaymış ya. Day nay day day yan yan. Evet böyle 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 böyle. Sonra robot dansı. Ve böyle böyle gözlük şeyi yapıyor bildiğiniz. Ee, ve sonra ne yapıyoruz? Bakayım. Oha. Bu nasıl bir danstı? Bu çok zor. Hadi bakalım. Bu nasıl bir dans hele? Bu çok saçma bir dans olmuş ama bakalım. Hmm. Kızım. Efendim anne. Efendim anne. Gel yemek hazır. Tamam. Dur gireceğim. Geldim geldim geldim. Durun. Bakayım annem yemek olarak ne yapmış bakalım. Bakayım ne yapmış. Oh, oh my god. Anne bunu sen mi yaptın ya? <gasps> Çok güzel yemek. Dur. Hadi bakalım bir tane alayım. Ben patatesi bayılırım. Onun için patates yiyeceğim. Tatlı mı tatlı mı patates. İçecek. Ona da bayılırım. Oo, tepsiyi tamamen tutayım mı ben? Neyse annem ayıp olur ben koyayım. Ben tutamam ben. Neyse. Hmm. Annem kendine kahve yapmış. Bana meyve suyu koymuş. Hmm. Ay çok güzelmiş, buna bayıldım ben. Aa, şey. Yarın maalesef ki okul var ve bu benim sinirimi çok bozuyor. Yarın okul var. Aa, bugün benim doğum günüm mü? İyi ki doğdun kızım. İyi ki doğdun kızım. Aha şu anda bir pasta üfleyeceğim. Ben şimdi beş yaşına mı girdim? Mutlu seneler kızım. beş yaşına girdim ya. beş beş evet beşe girdim ben. Evet. Tamam üfledim ama bunu mumla şaka mı? <laughs> Hediye yok. Hediye. Hediye yok mu? <laughs> Üzüldüm ben. Hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Hediye istiyorum. Hediye. Hediye. Hediye istiyorum. Hediye. Hadi hediye mi istiyorum ben? Hediye. Hediye. Hediye yok mu? Kola. Aa, kolayı seveyim. Kolacık yere düştün. İyi. Bu niye bu kadar? Aa, ben bunu niye alamıyorum? Heh. Am, ne? Güzel. Anlamadım. Ne dedin kızım? Ne dedin? Hediye istiyorum. Hediye istiyorum. Anneciğim mi? Hediye istiyorum anne ben. Hediye, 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 hediye. Hı, dur. Birazcık yamazlık yapayım belki bir. Hediye. Yoksa bana bir şaka mı yapıyorsun? Bugün benim doğum günüm. Evet, doğum günüm. Doğum günü şaka değil. Hediye istiyorum. Kızım. Efendim anne. Efendim. Ya yatma. Gel kızım hadi yatma vakti. Ya yatma vaktinden nefret ediyorum ya. Yatma vakti ne ya? Çok saçma. Aa, ben burada oynayayım mı? Yok annem bir şey yapar. Ay, ben odama gidiyorum. Ay anam odaları karıştırdım. Benim saflığımla bugün şey yapıyormuş. Uf ya. Aa, bu ne? Aa, üstünde bir hacker var. Neyse ben ne yapayım? Gel ilk olarak banyo yap. Tamam anne ya. Of, banyo yaptım sonra gideceğim şey yapacağım ya. Of neyse banyoya gideyim. Önce banyo yapmalısın sonra yatarsın kızım. Ah sonunda videom bitti.
Aa, annem dişini vurdu. Vurduyamaktan nefret ediyorum desem. Sizler misiniz acaba her şeyden nefret ediyorsun? Neyse ben dişimi fırça. Hadi kızım dişlerini fırçalamalısın artık. Tamam anne, tamam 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 tamam. Tamam. Pijam gel kızım, hadi şimdi de pijamanı giy ve yat. Tamam anne. Yat, dur. Pijamamı giyeceğim. Hmm, bakayım. Şurada bakayım bakayım ne giyeyim. Haydi bakalım kızım, uyuma vakti. Tamam anne. Pijamamı giydim ben. İyi geceler. Demiş. Sabah olunca. Oh, sonunda uyandım. Kızım ben, kızım ben biraz daha uyuyacağım. Birazdan okul servisi gelir. Anne sen nasıl birisin ya? Neyse tamam, ben okul kıyafetlerimi giyeyim. Hmm. Kızım. Ee, uyan kızım hadi. Anne ben çoktan uyandım uyandım. Okula gitmem gerekiyor benim. Okula gideceğim ben. Okula gideceğim. Sabah vakti. Ay dur, benim üstlerim buradaydı. Annemden giyecektim az kalsın. Ah, okula hazırım ben. Kızım. Ben okula gideceğim. Allah, çantamı unuttum bu sefer. Çanta gel buraya. Okula geç kaldım hadi. Oh, tamam anne, hadi gidelim. Oh, ben ıh, ben binemiyorum anne buna. Ih, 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 gideyim.
<laughs> Ben buna binemiyorum. <laughs> Binemiyorum. Haydi gidelim okula. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Haydi gidelim okula. Haydi gidelim. Haydi gidelim okula. Haydi gidelim. Uf, okula çok az kaldı. Okula gideceğim. Okula gideceğim. Okula gideceğim. Um, im, im, im. Okula gideceğim. Anne sen beni hiç okula götürmedin değil mi? Bu sefer erken gideyim diye şey yaptım. Kızım. Efendim anne. Okulum. Hmm, okulum. Okulum şuraya anne bak. Okulum şurada. Haydi okula gitmeye vakti. Bay bay anne. Bay bay kızım. Hmm, görüşürüz. Hı. Oy Allah. Ay annem sığacak da düştüm ben. Neyse. Hı, hı. Ay okulun girişlerini karıştırdım. Çok aptalım. Kızım gel. Nereye? Okulun girişi bu tarafta değil mi? Okula. Aa bu Elif değil mi? Yerlere ne yapmış böyle? Öğretmenin neyi? Not defteri. Bu benim not defterim. Ya kızım seni mahvedeyim ya. Bay bay kızım. Bay bay anne. İyi. Seni mahvedeyim vallahi ya. Not defterimi niye yere atıyorsun? Okulda bıraktım bu kez sadece ya. İlk dersimiz ne?
Okul bitince eve gel kızım, tamam mı? Servisle. Tamam anne, merak etme. Hemen geleceğim. Görüşürüz. Nay nay nay. Bu YouTuber'lardan bir tanesini daha neydi onlar şey yapıyordu e, beyazla. Ha tamam, hatırladım. Bakayım öyle olacak. Hadi bakayım. Bakalım inanacak mı? İnanıyorsa ne gülerim ama ya. Bof yazalım. Beyazla. Beyaz olsun. Tamam tamam, inandı bence. Aa, birisi sesleniyor bana, o kim ya? Bakayım gideyim mi? Cemile diye sesleniyor. Ne oldu ya? Ne oldu? Aa, hakaret makaret ediyorsunuz. Ne diyor? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hı. Ne oldu Elif? Ne oldu? Ay. Annem beni eve çağırmıştı şimdi. Ne? Durun.
Eve, eve sonunda gelebildim ya. E bu yaşı bizim he. Tamam, yandaki ev bizim. Anne. Heh, annem de buradaymış zaten, işten de gelmiş. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Üstüm değiştireyim. Aa, bu kim ya? Hış hış. Ben saklanayım. Allah. Saklanmalıyım. Iı, akşam olmuş zaten, hızlı bir şekilde. Dur, üstümü değiştireyim, saklanayım. Anne, anne yardım et, hırsız. Aa. Bir roleplay'in daha sonuna geldik ve görüşürüz. Ve görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Merhaba, bay bay.